Onu vurdular. Gözümle gördüm onu. Ak bir zamba binmiş gidiyordu. Zambak dur, sana da bulaştı kan. Bir damla yaşından doğurmuştu anası onu. Bir avuç sevinçle büyüttü. Bir avuç hüzünle nice zorluklar, nice ayrılıklar ve saçlarına beyazlar düşerek. On sekizindeydi. Bir Sevgilisi Vardı Aynı Mahalleden Eyüp'ten Henüz Öpmemişti Bile Konfeksiyonda Çalışırdı Onu Vurdular Gözümle Gördüm Onu Bir Güvercin Havalandı Eyüp'te O Basma Perdeli Evde Kurudu Saksıdaki Sardunya Birden Bire Çatladı Bir Fotoğrafın Camı Tel Çerçeveli Düştü Radyonun Üzerinden Yere Dağıldı kitapları, dağıldı şiirler ve Roma hukuku güvercin konamadı. Onu vurdular, gözümle gördüm onu. Ak bir zamba binmiş gidiyordu. Zambak, dur, sana da bulaştı kanım.